Hoş geldiniz.
Bu videoda 9
Temmuz altın fiyatları ne kadar oldu bundan bahsedeceğim. Gram altın ne kadar? Gram altın alış fiyatı 502 TL 28 kuruş, satış fiyatı ise 502 TL 37 kuruş oldu. Çeyrek altın ne kadar? Alış fiyatı 814 TL, satış fiyatı ise 826 TL. Yarım altın ne kadar? Alış fiyatı 1629 TL, satış fiyatı ise 1653 TL. Reşat altın ne kadar? Alış fiyatı 3359 TL 47 kuruş, satış fiyatı ise 3409 TL 95 kuruş. Cumhuriyet altın ne kadar? Alış fiyatı 3327 TL, satış fiyatı ise 3377 TL.
22 ayar
Bilezik gramı ne kadar? Alış fiyatı 456 TL 71 kuruş, satış fiyatı ise 459 TL 21 kuruş.
22 ayar
Altın gramı ne kadar? Alış fiyatı 453 TL 68 kuruş, satış fiyatı ise 485 TL 22 kuruş. 18 ayar altın gramı ne kadar? Alış fiyatı 366 TL 67 kuruş, satış fiyatı ise 366 TL 73 kuruş. 14 ayar altın gramı ne kadar? Alış fiyatı 275 TL 72 kuruş, satış fiyatı ise 330 TL 84 kuruş. Kapalı çarşı ziynet 2.5'li ne kadar? Alış fiyatı 8026 TL 27 kuruş, satış fiyatı ise 8154 TL 2 kuruş. Kapalı çarşı ziynet 5'li ne kadar? Alış fiyatı 16.253 TL 2 kuruş, satış fiyatı ise 16.569 TL 5 kuruş oldu. Teşekkür ederim, başka videolarda görüşmek üzere.